Polatlı'dan sesleniyoruz sizlere. Yanımda özellikle de hanımların her işe el attığı gibi bu işe de el atabileceğini gösteren bir hanım girişimciyle tanıştıracağım sizlere. Özellikle de hepinizin en sevmiş olduğu, aslında hepimizin en sevmiş olduğu en değerli aksesuarı çantalarla alakalı sizlere inanılmaz görseller sunacak ve anlatacak, işimizi bildirecek bizlere Ayşe Yüce Türk hanımefendi ile beraberiz.
Bu mağazamız ikinci mağazamız bizim. 6 aylık bir mağazamız. 6 ay oldu bu mağazamızı da açalı. İkinci firmamızı açtık. Allah nasip ederse üçüncüyü Polatlı'ya değil Eskişehir'e düşünüyoruz.
Ürün yelpazemizden bahsetmek gerekirse hangi tarz çantalara ev sahipliği yapıyoruz burada?
Bizde yok yok diyebiliriz. Cüzdan istiyorsanız, büyük çanta, çapraz çanta, düğünlük çanta, gelin çantası, fark etmiyor, spor çanta, her çeşit, her model, ne aklınıza geliyorsa ve bizde zaten haftada 3 kere ürünler yenileniyor. Her hafta yeni ürün geliyor. Ürünler çok sıklıkla değişiyor ve satılıyor da tabii ki. Aynı ürünlerden defalarca gelmiyor. Farklı farklı modeller, farklı farklı modellerle devam ediyoruz biz. Bu şekilde her şeyi bulabilirler bizim mağazalarımızda. Çünkü çok farklı, çok fazla modelimiz var. Genelde özel günlerde kişiye özel tasarımlar yapıyoruz. Hanımlar genelde eşlerine hediye almayı seviyorlar. Sevgililer günü, yılbaşı, doğum günleri vesairelerde. Bunlarda da ne oluyor? Kişiye özel cüzdanlar yapılabiliyor, kemerler yapılabiliyor. Sevgililer gününde yine tarihler atılabiliyor. Evlilik yıl dönümü tarihleri atılabiliyor. Ya da işte eşler kalpli böcekli sonsuzluk işaretleriyle birlikte kendi isimlerini, eşlerinin isimlerini yazıyorlar, yazdırabiliyorlar. Yani kişiye özel ürünler kendileri önce tercih ediyor, seçiyor. Daha sonra seçtikleri ürünlerin üzerine de biz baskılarını kendimiz yapıyoruz.
Bana ait bir isim olsun ya da bir şekil olsun istediğimde bu sağlanılabiliyor mu?
Kesinlikle. Siz nasıl istiyorsanız, ne amblem istiyorsanız, ne isim istiyorsanız fark etmiyor. Bunlar tarih de olabiliyor. Nasıl istiyorsanız o şekilde biz onları temin edip bastırıp kişiye özel olarak teslim ediyoruz. Polatlı'da 2 şubeyiz. Yakında Eskişehir'deyiz. Ama Türkiye'nin her yerinde olabilir diye düşünüyorum. Böyle böyle küçük küçük çoğalacağımızı düşünüyorum. Tabii ki Allah'ın izniyle çoğalacağız biz bu şekilde. İnternet sitemizden de zaten çoğalmaya devam ediyoruz. Bu şekilde.
İnternet üzeri sunumlarımız da var. O bilgileri de alacağım ama öncesinde daha merak uyandıracak bir soruyla geliyorum sizlere. İleri yönelik hedeflerimizde evet şubeleşme var. Zaten kargo gönderimini de ülkenin dört bir yanına sağlıyoruz. Lakin kendi markanızı oluşturmayı hedefliyor musunuz?
Kesinlikle hedefliyoruz.
Aslında tek amacımız bu yönde ilerliyor şu anda. Kendi markamızı, kendi çantalarımızı üretip kendi markalarımızı üzerine takmak en güzel, en gururlu şey olacak otantik çanta için.
İleriye yönelik zamanlarda kendi markalarınızdan ben de ilk çantalara buradan talepli olduğumu sizlere bildiriyorum. Beni unutmayın diyorum. <laughs> Ömür boyu hatırlayın diyorum. Vermiş olduğunuz bu güzel dakikalar, güzel kıymetli vaktiniz ve güzel röportaj için teşekkür ediyorum ben. Ekran başındaki izleyenler sizlere ulaşmak isterlerse nerelerden takip edebilir, nerelerden iletişime geçebilirler?
Instagram hesaplarımız var. Otantik çanta olarak girdiğiniz zaman otantik.çanta olduğu zaman, tıkladığınız zaman zaten hemen çıkıyor. Face'te de yine hesabımız var. Oradan da bakabilirler. İnternet sitemiz var, satış sitemiz var. Otantik.çanta. Yine girip oradan internet üzerinden alışveriş yapıp kapıda ödemeler yapılabilir. Biz en detaylı şekilde arkadaşlarla burada çalışıp istedikleri modelleri istedikleri zaman, istedikleri şekilde ellerine ulaştırıyoruz. Türkiye'nin her yerine de sınırsız olarak kargo gönderebiliyoruz.
Uzman kadromuzla birlikte dört dörtlük bir hizmet sunuyorsunuz. Aynı zamanda da bütün ağlardan onlara desteklerinizi canlı kataloglar halinde de sunumlarınızı yapıyorsunuz. Bu ayrıcalığı onlara verdiğiniz için teşekkür ediyorum ben izleyenler adına, hem Türkiye hem Avrupa izleyenler adına. Son olarak sizlerin ekran başındaki izleyenlerimize söylemek istediği bir şeyler varsa onları da alalım, sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Tarzına şıklık katmak isteyen herkese otantik çantaya, mağazalarına Polatlı'ya bekliyoruz. Gelemeyen herkesi de internet sitelerimize, bütün sosyal medya hesaplarımıza bekliyoruz. Tarzlarına bütün şıklık katmak isteyenler otantik çantayı takip edebilirler. Kapılarımız sonuna kadar açık herkese.
Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi sizlere yapmış olduğu işlemleri aynı zamanda da bizlere hem işini anlatırken hem de bütün görselleri özgüveni yüksek bir halde bizlere sunumunu yapan, aynı zamanda da buraya sadece onun ürünlerini almayı değil de çayını kahvesini içip 40 yıl hatır bırakmaya bile davet eden bir işletmecimizle, bir hanım girişimcimizle tanıştırdım. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Ankara'da tekrar sizlerle olacak. Hoşça kalın.